Sınav kazandıran coğrafya deneme testi. Soru bir. Bazı göl suları, kimyasal özelliklerinden dolayı içlerinde çok fazla akuatik canlı ve bitki yaşamasına müsait değildir. Bu göllere dökülen akarsuların ağız kısımlarında bazı canlıların yaşamasına uygun alanlar vardır. Bu yapıdaki göllerin sularını sulamada kullanmak mümkün değildir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu tip göllere örnek olarak gösterilemez? A. Van Gölü. B. Acıgöl. C. Burdur Gölü. D. Tuz Gölü. E. Durusu Gölü. bir numaralı soru için açıklama. Durusu, Terkos Gölü'nün suları tatlıdır. Suları tatlı olan göllerde de bol miktarda canlı yaşantısı görülmektedir. Van Gölü, Tuz Gölü, Burdur Gölü ve Acıgöl'de ise biyoçeşitlilik minimum düzeydedir. Soru iki. Antalya iline tatile giden bir aile, aşağıdaki turistik yerlerden hangisini ziyaret etmiş olamaz? A. Termessos Antik Kenti. B. Mira Antik Kenti. C. Aspendos Antik Kenti. D. Perge Antik Kenti. E. Afrodisias Antik Kenti. iki numaralı soru için açıklama. Afrodisias Antik Kenti Aydın ili sınırları içerisinde yer alır. Soru üç. Dışa akıntısı olmayan, yani gideni olmayan göllerin sulan acı veya sodalıdır. Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdaki göllerin hangisinin suyu acı veya sodalı değildir? A. A. B. Eğirdir. C. Acıgöl. D. Burdur. E. Eber. üç numaralı soru için açıklama. Burdur, Acıgöl ve Eber gibi göllerin dışa akıntısı olmadığı için suları acı ya da sodalıdır. Ancak Eğirdir Gölü'nün dışa akıntısı vardır. Bu yüzden suları tatlıdır. Soru dört. Aşağıdaki akarsulardan hangisi karma rejimlidir? A. Meriç Nehri. B. Kızılırmak Nehri. C. Bartın Çayı. D. Susurluk Çayı. E. Gönen Çayı. dört numaralı soru için açıklama. Uzunluğu fazla olup, farklı iklim bölgelerinden geçen akarsular, karma rejimli akarsulardır. Kızılırmak Nehri, yaklaşık bin üç yüz elli beş kilometredir. Farklı iklim bölgelerinden geçtiği için karma rejimli özelliğine sahiptir. Soru beş. Aşağıda verilen ülkelerden hangisi ile Türkiye arasında demiryolu ile ulaşım sağlamak mümkün değildir? A. Bulgaristan. B. İran. C. Yunanistan. D. Irak. E. Suriye. beş numaralı soru için açıklama. Türkiye'nin Yunanistan, Bulgaristan, Suriye ve İran'la demiryolu bağlantısı vardır. Ancak Irak ile demiryolu bağlantısı yoktur. Soru altı. Fay hatlarındaki çökmeler sonucunda oluşan çukurların akarsular tarafından alüvyonlarla dolması sonucu oluşan ovalara tektonik ova denir. Buna göre aşağıdaki ovalardan hangisinin oluşumunda tektonik oluşumların etkisi yoktur? A. Konya Ovası. B. Bafra Ovası. C. Amik Ovası. D. Iğdır Ovası. E. Muş Ovası. altı numaralı soru için açıklama.
Tektonik çukurların akarsuların taşıdığı alüvyonlarla dolması sonucu oluşan ovalara tektonik ova denir. Türkiye'de delta ovalan dışındaki ovalarda tektonik çökmelerin etkisi vardır. Seçeneklerde verilen ovalardan Bafra Ovası akarsuların taşıdığı alüvyonların deniz içinde birikmesiyle oluşmuş bir delta ovasıdır. Soru yedi. Karadeniz kıyısındaki en işlek liman, hinterlandı en geniş liman, işlenmiş bakır gönderilen liman aşağıdakilerden hangisidir? A. Trabzon. B. Sinop. C. Zonguldak. D. Giresun. E. Samsun. yedi numaralı soru için açıklama. Karadeniz kıyısında dağlar denize paralel uzandığı için kıyıda doğal liman sayısı azdır. Limanların iç kesimlerle olan bağlantısı zordur. Limanın gerisinde düz arazi azdır. Verilen limanlar içerisinde Orta Karadeniz'de bulunan Samsun'da dağlar içeriden başlar. Bu nedenle limanın gerisinde düz arazi fazladır. Demiryolu ulaşımı rahat yapılabilmektedir. Yukarıdaki nedenlerden dolayı Samsun Limanı diğer limanlara göre daha fazla gelişmişti. Soru sekiz. Büyükbaş mera hayvancılığı yaygın olarak yapılan platodur. Yükseltisi en az olan platodur. Mağara, obruk gibi yer şekillerinin yaygın olarak bulunduğu platodur. Kızılırmak tarafından derince yarılmış platodur. Yukarıda özellikleri verilen platolardan hangisine aşağıda yer verilmemiştir? A. Erzurum-Kars Platosu. B. Yazılıkaya Platosu. C. Bozok Platosu. D. Çatalca Kocaeli Platosu. E. Taşeli Platosu. sekiz numaralı soru için açıklama. Yazılıkaya Platosu. Soru dokuz. Plato sayısı bakımından en zengin bölgedir. Karstik platoların en fazla olduğu bölgedir. En yüksek platonun bulunduğu bölgedir. En alçak platonun bulunduğu bölgedir. Türkiye'de platolar ile ilgili verilen bölgelerden hangisine aşağıda yer verilmemiştir? A. Akdeniz. B. Doğu Anadolu. C. İç Anadolu. D. Marmara. E. Güneydoğu Anadolu. dokuz numaralı soru için açıklama. Güneydoğu Anadolu. Soru on. Bir ırmağın sularını topladığı ve boşalttığı alana akarsu havzası adı verilmektedir. Buna göre aşağıda verilen ırmakların hangisinin havzası diğerlerine göre daha geniştir? A. Kızılırmak. B. Yeşilırmak. C. Sakarya. D. Seyhan. E. Büyük Menderes. on numaralı soru için açıklama. Kızılırmak. Soru on bir. Türkiye'nin sınırları içerisindeki en uzun ırmaktır. Ulaşımda yararlanılmaktadır. Rafting sporlarına uygundur. Elektrik potansiyeli fazladır. Yukarıda özellikleri verilen aşağıdaki ırmaklardan hangisi ile ilgili bilgi verilmemiştir? A. Fırat. B. Kızılırmak. C. Bartın Çayı. D. Çoruh. E. Meriç.
on bir numaralı soru için açıklama. Meriç Nehri ile ilgili bilgi verilmemiştir. Soru on iki. Aşağıdaki yapay set göllerden hangisi Fırat Nehri üzerinde kurulmamıştır? A. Atatürk. B. Birecik. C. Hirfanlı. D. Keban. E. Karakaya. on iki numaralı soru için açıklama. Hirfanlı Kızılırmak üzerindedir. Soru on üç. Eski vadi tabanlarının sular altında kalmasıyla oluşmuştur. Gelgit genliği az olduğu için kıyılarda görülmez. Dağların deniz kıyısına dik uzandığı kıyılarda görülür. Buzul aşındırması ile oluşan vadilerin sular altında kalması ile oluşan kıyılara rastlanmaz. Türkiye'deki kıyı tipleri ile ilgili özellikleri verilenlerden hangisine aşağıda yer verilmemiştir? A. Ria. B. Fiyort. C. Dalmaçya. D. Enine. E. Haliç. on üç numaralı soru için açıklama. Haliç. Soru on dört. Aşağıdakilerin hangisinde verilen tarihlerde Sinop'ta gündüz ve gece süreleri Antalya'dakinden daha uzundur? Gündüz süresi, gece süresi. A. yirmi bir Haziran yirmi bir Aralık. B. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül. C. yirmi üç Eylül yirmi bir Haziran. D. yirmi bir Ocak yirmi üç Eylül. E. yirmi bir Aralık yirmi bir Mart. on dört numaralı soru için açıklama. yirmi bir Haziran yirmi bir Aralık çıkmış soru. Soru on beş. Türkiye'de Karadeniz ile iç bölgeler arasında demiryolu bağlantısının sağlandığı iller hangi seçenekte doğru verilmiştir? A. Samsun Zonguldak. B. Trabzon Zonguldak. C. Samsun Trabzon. D. Sinop Ordu. E. Sinop Zonguldak. on beş numaralı soru için açıklama. Samsun Zonguldak çıkmış soru. Soru on altı. Ekvatorun on derece, otuz derece kuzeyi ve on otuz güneyindeki enlemler arasında görülen ve bitki örtüsü uzun ve gür çayırlardan oluşan iklim kuşağı aşağıdakilerden hangisidir? A. Akdeniz iklimi. B. Muson iklimi. C. Ekvatoral iklim. D. Tropikal iklim. E. Kurak iklim. on altı numaralı soru için açıklama. Tropikal iklim. on altı tamamladınız.